Merhabalar, hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Sare. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım istediğiniz hayatı yaşıyorsunuzdur. Eğer yaşamıyorsanız da Rabbim o çok istediğiniz hayatı bir an evvel sağlıkla, huzurla, mutlulukla size yaşamayı nasip etsin diyorum. Güzel yürekli, güzel ruhlu arkadaşlarım benim. Evet, bugün platonikler için bir açılım yapalım. Bakalım platonik olduğunuz o kişinin size karşı duygusu, hissi nelerdir? Size karşı ne besliyor bu arkadaşımız? Size karşı beslediği duygunun tam karşılığı nedir? Bakalım onun için hangi duyguyu ifade ediyorsunuz diye başlayalım. Hemen kartlarımızı seçmeye. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki o platonik olduğunuz kişinin <laughs> evet, <laughs> yutkunamadım. Size karşı duygusu, hissi nelerdir? Size hissettiği duygunun tam karşılığı nedir diye soruyoruz. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet, bu arada 18.000'e ulaştık sevgili arkadaşlarım. Sonsuz ama sonsuz teşekkür ediyorum. İlk günden bugüne kadar benimle birlikte olan Papatyam, sana sonsuz teşekkür ederim. Elisam, ondan sonra Semram, Gülüm Gül Bahçem ve sonradan katılan arkadaşlarımız var. Onlara da sonsuz teşekkür ediyorum. Rabia'm var, ruh ışığım. Bahar Gülüm var. Ondan sonra Tuğçe'm var. Ondan sonra isimlerinizi Aliyem var. İlk günden beri, yani ilk günden itibaren sanırım benimle birlikte olan arkadaşlarımdan bir tanesi de Aliyem. Esma'm var. Esma Çevik, yanlış hatırlamıyorsam. Şefik de olabilir. Çünkü bazen isimleri <laughs> unutabiliyorum. Özür dilerim eğer yanlış telaffuz ediyorsam. Birçok arkadaşım var şu anda isimleri aklıma gelmeyen. Hepsine sonsuz ama sonsuz teşekkür ediyorum. Onlar nasıl beni destekledilerse, bugüne kadar benimle birlikte oldularsa ve bu süreci benimle birlikte paylaştılarsa Yaradan da her zaman, her daim onlarla birlikte olsun inşallah. Her zaman yar ve yardımcıları olsun. Hepiniz için, 18.000 abonemin hepsi için bu dileği diliyorum. Evet, devam edelim. Bakalım. İsimlerini unuttum arkadaşlarım varsa lütfen affınıza sığınıyorum. Hepinizi çok ama çok seviyor. Sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum her birinizi. İyi ki varsınız. Evet, devam edelim. Bakalım. Platonik olduğunuz o kişi bakalım bize ne söyleyecek?
Bakalım size karşı duygusu, hissi nedir? Duygularınız karşılıklı mı? Ona hissettirdiğiniz duygu nedir? Tam karşılığı nedir? Duygu karşılığınız nedir bu insanda? Bir adım gelir mi gelmez mi? Ona da bir bakalım. Evet. Kartların toz değil arkadaşlarım. Kartlar şöyle <laughs> karıştırdıkça kenarları ne oluyor? Yıpranıyor, aşınıyor ve o kenarlardaki tozlar diyelim, partiküller. Evet, partiküller uçuşuyor. Onu da belirtmek istedim. Evet, bakalım ne söyleyecek platonik aklınızdaki o kişinin neler anlatacak sizinle ilgili soruyorum. Bakalım ne söyleyecek. Hadi bakalım, hayırlısı, en güzeli, en mükemmeli, en mucizelisi sizin için olsun diyorum. Para asıyla açılış yaptık. Son zamanlarda kafa karışıklığı, kaçış ve sıvışmak. Evet, şöyle bir durum var sevgili arkadaşlarım. Eğer bu arkadaş şöyle size bir adım atıp böyle sürekli sizi böyle aktif halde tutuyorsa. Şimdi bir böyle hani duygu hissediyorum, bir adım atacak, ha attı, ha duygularını söyleyecek, ha söyledi ya da bir adım da atmış olabilir bazılarınız için. Bir adım atmış olabilir, kendisini geri çekmiş olabilir. Bu neden kaynaklı diye soruyorsanız demek ki kolektifte böyle bir soru soruluyor zihinde. Kendi kendinize bu soruyu soruyorsunuz. Belki ona da sormuşsunuz, onu da bilmiyorum ama kolektifte böylesine bir soru var kardeşler. <laughs> Böylesine bir soru var demek ki. Neymiş? Adım atıyor. Ah, duyguları var. Ah, yaklaşıyor. Ay, bir şeyler yapıyor. Evet, eminim. Ah, yani bir aksiyon oluşacak duygusu sürekli sizde oluşuyorsa ya da bu sürekli bunu taze tutuyorsa ya da böyle bir izlenim sergileyip sonradan ortadan yok olduysa şunu demek istiyor platonik olduğunuz o kişi. Kaçmasının, sıvışmasının sebebi açıkçası kafasının karışık olmasından kaynaklı. Yani bu arkadaşımızın bazı kafa karışıklıkları var. Sizinle ilgili ya da kendi duygularıyla ilgili bir kafa karışıklığından bahsetti hemen bize açılışta. Dedi ki benim kafam çok karışık ve kafam karışık olduğu için de şöyle gelgitler içerisindeyim. Bir adım atıyorum, bir kendimi geri çekiyorum ya da tam böyle her şey açığa çıkacakken, her şey böyle tam ne olduğu belli olacakken kendimi geri çekiyorum. Bunun sebebi de kafaşı çok karışık bu arkadaşımızın. Evet, şöyle bir şey söylüyor bize.
Burada açıkçası İmparatoriçe kartıyla birlikte bu insanın hayatındaki aile bireylerinden yaşça büyük bir kadından bahsediyor olabilir. Maddi olanağı elinde olan bir kişiden bahsediyor olabilir bu platonik olduğunuz o kişi. Yani maddi olarak ona bağlıyım ve maddi olarak o kişiye bağlı olduğum için ya da bakın evli olabilir, çocukları olabilir, dul olabilir, boşanmış olabilir, fark etmez. İlişkisi şu anda devam ediyor olabilir. Her birinizin ayrı bir senaryosu olabilir. Yani burada şunu demek istiyor ki kafam çok karışıyor ve kapana kısılmış gibi hissediyorum kendimi. Neden dolayı kapana kısılmış gibi hissediyorum? Aile, çocuk, eş, sevgili, anne, kız kardeş, abla gibi durumlardan dolayı kendimi kapana kısılmış hissediyorum. İlerleyemiyorum diyor açıkçası. Yani böyle sıkışıklık yaşamamın, sürekli kafamın karışmasının sebebi açıkçası bu diyor. Yani ben böyle algıladım sevgili arkadaşlarım, bunu söyleyebilirim. Hala size karşı duygularını net bir şekilde ifade etmedi. Onu da söyleyeyim, yani şurada bir yoğun bir aşk, yoğun bir tutkudan bahsetmedi şu ana kadar. Devamını açalım bir bakalım. Yani bize ufak ufak aslında sebebini, nedenini söylüyor gibi geldi bana. Neden kaçıyorum? Neden senden uzaklaşıyorum? Neden adım atmıyorum? Neden gelmiyor? Duyguları var hissediyorum diyorsunuz. Zaman zaman da bunu yoğun bir şekilde size hissettiriyor. Bakışlarıyla, sözcükleriyle, davranışlarıyla ya da attığı mesajlarla, her neyse, nasıl bir iletişim içerisindeyseniz bunu yaratıyor sizde. Onun da farkındayım. Yani hissettiğim kadarıyla söyleyebilirim. Böyle bir izlenim sizde yaratıyor açıkçası bu arkadaşımız. Oh, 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 oh. Evet, çok güzel. Aslında çok güzel cevap verdi. Evet, yine bakın, yine otoriter birisinden bahsediyor. Yine otoritesi güçlü bir karakterden, özellikle dişil bir karakterden bahsediyor. Ya da dediğim gibi sizin çocuğunuz olabilir, sizin anneniz de olabilir, sizin kız kardeşiniz, sizin anneniz, sizin çevrenizdeki otoriter birisinden de bahsediyor olabilir. Ya da iki tarafında hayatına yön veren otoriter kadınlar var açıkçası. Bu yaşta büyük olmak zorunda değil sizden ve ondan. Yani sizi etkiliyor, ilişkinizi etkiliyor gibi geldi bana. Ya da bu insan, siz yaşça bu insandan büyük olabilirsiniz. Sizi bir otoriter figür olarak görüyor. Sizi çok ciddi bir karakter olarak görüyor. Anlatabildim mi? Kendinden güçlü görüyor olabilir. Sizin onu yönetebileceğinizi, yönetilmeyi de sevmeyen bir karakter olabilir. Ve yönetici tarafınızı gördüğü için de biraz kendini böyle ölü taklidi tarzında bir durum içerisine giriyor.
Ölüm taklidi yapıyor, sessizliğe geçiyor. Bakın bir gözü açık aslında. Bir yandan da izliyor aslında. Yani yaptığı davranışların, yaptığı tutumların, sergilediği her ne var ise aslında sizde yarattığı şeyi de izliyor gibi. Yani diyor ki evet ben sessizliğe geçiyorum, ölü taklidi yapıyorum, kendimi gizliyorum. Neden? Şuradaki kılıç kraliçesi yüzünden diyor, şuradaki imparatoriçe yüzünden diyor. Ama bir yandan da bu ölü taklidini yapmama rağmen bakın ne diyor? Aslında bir yandan da seni görmeyi, seninle sohbet etmeyi çok istiyorum. Yani aslında bir yandan şunu söylüyor, aslında bir yandan çok mu söyledim? Seninle sohbet etmek, seni görmek, seninle konuşmak, seninle böyle bir action'lı durumların içine girmek, seninle muhabbet etmek, o aramızdaki o diyaloglar, o paslaşmalar, evet hoşuma gidiyor. Evet bu beni keyiflendiriyor. Evet mutlu hissettiriyor. Ve yoğun bir şekilde aslında bu durumu devam ettirmek istiyorum. Ama heyhat gel gör ki diyor bu arkadaşımız, ölü taklidi yapmak zorunda hissediyorum kendimi diyor. Yani duygularım yokmuş gibi, hissim yokmuş gibi böyle bir gel gitti durum hissediyorum sizde. Sizin de duygularınızı, siz de sanki allak bullak ediyor bu insan. Yani ha geldi ha gelecek, ha duygusunu açtı ha açacak, ha her şeyi halletti halledecek. Belki biliyorsunuzdur evlidir ya da duldur, ayrılmıştır, eşi, çocukları, bakımı, onların ihtiyaçları ya da eski sevgilisi arada bir yokluyordur bu arkadaşı, bunu da belki biliyorsunuzdur. Böyle bir durum olabilir. Abi, yani size de böyle, sizi de böyle sanki tamamen bitirmiyor gibi ve sizin umudunuzu hep taze tutuyor gibi. Ama bu taze tutmasının sebebi de aslında onun da yine de sizinle bir görüşme arzusu olduğunu, sohbet, güzel sohbet ediyorsunuz, güzel akıyordur belki sohbetiniz, konuşmalarınız. Bu da aslında hoşuna gidiyor. Ay çok... Ay sonuç olarak bakın Kılıç Prensi korkuları, tehlikelerden korkan birisinden bahseder. Tehlikeli olabilecek, tehlikeli sularda yüzüyorum diyor aslında. Bakın Kılıç Prensi onu der, tehlikeden bahseder. Bir tehlike seziniyor. Yani bir tehlikeli bazı durumlar var sizin aranızdaki durumda. Yani bu yoksa bile bu arkadaş için tehlikeli gibi geliyor, söyleyebilirim. Ama diyor ki ben yine de bu tehlikeli, temkinli adımlar atıyorum diyor. Bakın var olan bazı durumlar yüzünden diyor temkinli adım atıyorum, temkinli ilerliyorum diyor. O tehlikeli durumlara, o karmaşık durumlara, o şuradaki anlattığım durumlara rağmen bakın Kılıcı elinde, kafası geride ama ilerleyen bir arkadaşımız var. Yani şöyle hani bakıyor, sanki gözlemliyor. <laughs> Şu kılıç kraliçesine bakıyor gibi bakın. Sanki ondan böyle hani şey alması gerekiyormuş gibi. Hani ona ne derler ya? Hep unutuyorum son zamanlarda. Açlıktan mı <laughs> kaynaklı? Bir de kitap da okuyamıyorum son zamanlarda işlerden, güçlerden dolayı. Biraz zihnim açıkçası sözcükleri tam oturtamıyorum yerlerine. Hani hadi git demesini bekliyor gibi. Tamam mı? Hadi git ilerle. Hani anlatabildim mi bilmiyorum. Buradaki bu insan, durum, olaylar, kişiler, şahıslar. Ve bu arkadaş bakın giderken de oraya bir bakıyor. Göz ucuyla şey almaya, sağlık almaya, hani ne yapayım acaba, yapayım mı yapmayayım mı? Durumlarına rağmen bakın. Ayağını bakın sürte sürte ardından <laughs> ilerlemeye çalışan bir arkadaş görüyorum. Yani sürterek ilerliyor gibi. Neden? Bakın o tehlikeli, karmaşık durumlara rağmen diyor ki ay bakın sonsuz aşk geldi. Şimdi bazı arkadaşlarım bana diyor ki abla yorumlarda görüyorum. Evet tabii hak veriyorum da. Ya sen hep böyle şeyleri söylüyorsun. Ama kartlara bakar mısın? Şimdi ben nasıl yorumlayayım? Allah aşkına siz bu kartları önünüze alın ve serin. Siz nasıl yorumlarsınız bilmiyorum. Ama benim yorum şeklim bu. Ben gördüğüm zaman o enerji bana nasıl geliyorsa ben böyle aktarmaya gayret ediyorum. Anlatabildim mi bilmiyorum. Sonsuz aşk geldi. Bakın. Temkinli, tehlikeli durumlara rağmen gözü arkada bir şey beklemesine rağmen izin, evet buldum sözcüğü, izin beklemesine rağmen yine de o kılıcı hani tutmuş ne, <laughs> 3,5 atsa da affedersiniz ilerleyeceğim diyor. Çünkü ben bakın görme isteği sohbet de geldi burada. Hadi bakalım şimdi siz bunu nasıl yorumlarsınız? Alın, alın. İletişim kurma isteği ve sonsuz aşk. Hadi bakalım. Yani sizinle bu insan her ne olursa olsun sonsuz aşk, sonuç olarak bağlandığı nokta ben iletişim kurmak istiyorum, o insanla adım atmak istiyorum ve bu sonsuz aşkı, bu sonsuz duygu, bu sonsuz aşk değilse de bu aşk duygusunu, ona hissettiğim güzel duyguları yaşamak istiyorum. Ona şöyle bir kocaman sarılmak istiyorum. Onu hissetmek istiyorum. Ona da bu aşkı belki hissettirmek istiyorum. Geride durmak istemiyorum. Ölü taklidi yapmak istemiyorum. Artık kafa karışıklığından belki de kendisi kurtulacak. O kafa karışıklığı var diye açılımın başında. O kafa karışıklığını netleştirecek. Her ne olursa olsun burada bakın Kılıç Prensi geldi.
Anlatabildim mi? Zihin savaşları olabilir. Zihin savaşı, akıl savaşı, mantık savaşı. Bu akıllı ve mantığı bir rafa kaldırmak olabilir. Yani ne diyor bu arkadaşımız? Diyor ki ben <laughs> aklımı mantığımı rafa kaldıracağım. Ne olursa olsun, ne olursa olsun o iletişimi sağlayacağım. Bakın şurada bir kara karga da var. Bakın görüyor musunuz omuzdaki kara kargayı? Yani o kara kargaya rağmen diyor, ne yapacağım? Ben o duyguya sımsıkı sarılacağım. O duyguyla sımsıkı sarıldım, o duyguyla da adım atacağım diyor sevgili arkadaşlarım. Ama böyle korkarak, biraz böyle bir ileri iki geri gibi ilerleyebilir bu durum. Bunu da söylemek zorundayım. Yani bir ileri bir iki geri, bir ileri bir iki geri zaman alabilir. Uzun zamandır belki bekliyorsunuz bu arkadaşı ama sonuç itibariyle o iletişimi kuracağım diyor. Bakın ve o duyguları bu insana aktaracağım. Bu duyguları söyleyeceğim. Eninde sonunda böyle uzaktan birbirimize bakmaktansa, uzaktan böyle sohbet etmektense, uzaktan uzağa böyle iletişim halinde olmaktansa bakın şöyle sımsıkı sarılalım diyebilir bu arkadaş. Devam edelim. Evet, çocuk geldi ve mahkeme. Şimdi sevgili arkadaşlarım, zaten bu arkadaş masum bir sevgiden bahsetti bakın. <laughs> Aynı zamanda toy hareketler de sergiliyor. İşte dedim ya, birisinden izin almak. Yani sen bu insandan niye izin alıyorsun? Belli bir yaşa gelmişsen, belli bir yerdeysen, niye bu insanın sana yol göstermesi, emir vermesi ya da dediğim gibi sizin hayatınızda ona emir veren, direktif veren birisinin onu rahatsız etmesinden dolayı da böyle gelgitler yaşıyor olabilir. Anlatabildim mi? O kadar ileri gittiniz mi gitmediniz mi bilmiyorum durumunuzu. O tehlike arz ediyor olabilir bu insan onun için. Anlatabildim mi? Gördüğü zaman bu insan ya biraz böyle otoriter birisi. Ben bununla baş edebilir miyim durumu ya da sizi çok otoriter görüyor olabilir. Bakın toy hareketler sergilemesi, olgunluk sergileyemiyor olabilir. Hamilelik olabilir. Evet, burada bir aile çocuk var. Bir çocuğa duyulan özlem ve istemek. Bu insan sizi istiyor. Masum bir sevgi de var. Ama dediğim gibi toy hareketler sergiliyor olabilir, çocukça davranıyor olabilir, yaşının gereği şeklinde davranamıyor olabilir ya da gerçekten sizin ya da onun hayatında bir çocuktan kaynaklı bazı durumlar olabilir. Bu kız kardeşi olabilir, erkek kardeşi olabilir. Yani evli olmak, onun çocuğu olmak zorunda değil.
Bakın bazı yüzleşmeler gerekiyor diyor. Açıkça konuşmalar ve mahkeme sürecinin uzaması. Zaten burada evlilik bir durum varsa, evliyse bu insan ya da siz bilmiyorum. O mahkeme sürecinin uzamasından kaynaklı da bu şekilde davranıyor olabilir. Yani kapana sıkışmış hissetmesinin sebebi, kafasının karışmasının sebebi bu olabilir. Ama sonuç olarak bu insan sizinle yüzleşecek diyor. O çocukça, toyca hareketleri bir kenara bırakacak diyor ve açıkça konuşacak sizinle dedi. İnşallah da o şekilde olur. Umudumuz, arzumuz, niyetimiz o yönde her biriniz için sevgili arkadaşlarım. İnşallah beklediğiniz, haber almak istediğiniz, artık açıklık istediğiniz, netlik istediğiniz her şey bu insanla ilgili o açıklığı, o netliği size sunar. Ve sizin kalbinizdeki o böyle hani bekleme enerjisinden sizi kurtarır inşallah. Sorduğunuz sorulara hepsine net bir şekilde cevap verir inşallah diyorum her biriniz için. Platonik arkadaşlarım, size söyleyebileceklerim bu kadar. Yani bunları söyledi bize. Nedenini sormuşsunuzdur büyük ihtimalle. Bir geliyor, bir gidiyor, bir var, bir yok, bir seviyor, bir sevmiyor durumunu sürekli yaşıyorsanız sebebi bu dedi. Evet sevgili arkadaşlarım, İmparatoriçe toprak ve hava elementidir. Bunlar hangi burçlara denk geliyor diye soran arkadaşlarımız varsa. Toprak grubu burçlar Oğlak, Başak, Boğa. Su, hava, pardon, hava grubu burçlarımız İkizler, Terazi, Kova. Kılıç Kraliçesi gelmiş, Kılıç Prensi gelmiş ve parası gelmiş. Yani burada yine toprak ve hava grubu burçları verdi. O yüzden söylememe gerek yok. Toprak ve hava grubu burçlarının hepsini alıp kabul edebilirsiniz. Sizin olabilir, onun olabilir. Haritanızda bir bölümünü onun ya da sizi bu burçlardan biri ya da birkaçı etkiliyor olabilir. Evet, bakalım. Harf isteyen arkadaşlarımız oluyor. Onlar için harf çekelim. Ve bakalım size ne söylemek isterdi? Evet, kartların tüyleri, kesenin tüyü uçuşuyor. Evet. Bakalım ne anlatacak bize. Ne söylemek istersin? Hadi güzelce konuş bizimle. Aramak istiyorum ama korkularım var. Bakın açılımda da bunu söylemiştim zaten.
Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Evet, hani böyle gel gitti, kaçışlı, böyle sürekli sizi böyle muallakta bıraktığı için üzgün olduğunu söylüyor. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum dedi. Her ne kadar ilk adım gelmemiş olsa da. <laughs> Yapamam, egom yetmiyor dedi. Egosantrik bir durumda olabilir. İşte dedim ya, sizin o otoriter, güçlü tarafınızı gördüğü için kendini geri çekiyor da olabilir. Ondan korktuğu için de kendini geri çekiyor olabilir. Seni üzmekten korkuyorum dedi. Son bir kart daha alalım sizin için. Bakalım ne diyecek. Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Ay çekmez olaydım. <laughs> Ay sen gel ya. Boş ver, sen biz bekleme, sen gel. Sen adımını at, gerisini düşünme ya. Hadi bakalım harf de çekelim sizin için. Bakalım ne söyleyecek bize. Hadi bir iki tane, üç tane <laughs> çekelim. Evet. Alan doldu mu diye bakıyorum. A harfi. Aliyem. Elisam. <laughs> Doğru söyledim. Ayşem. Ondan sonra Ahmet. Ali. <coughs> Arzu. N harfi. Nadide. Nalan. Nermin. Nazan. Nedim. Necmi. Nazım. C harfi. Ceren. Ceylan. Cezmi. Cezve diyecektim az kalsın. Ceylin. Ondan sonra Cenk, Cuma, Cumali. U harfi geldi. Ufuk. İ harfi. İsmail, İnci, İrem, İsmet, İbrahim. Başka ne olabilir? E harfi geldi. Eda, Esra. Ondan sonra Erdal, Erdem, Enes. Yine bir E harfimiz var. Bir N harfimiz yine var. Naz olabilir. Nazan olabilir. A bir Z harfimiz, yine bir Z harfi, yine bir A harfi. Zekiye, Zeki. <laughs> Aklıma gelenler bunlar. Zümrüt, Züleyha, Zehra, Zerrin. Erkek ismi aklıma gelmiyor nedense. Bir Zeki geldi. Z harfinden. Zorro. <laughs> Gelmedi, özür dilerim, gerçekten gelmedi. Evet, bakalım kendi hazırladığım kartlardan da size kart çekelim. Bakalım tek bir sözcükle ifade etse neler söylerdi, hangi sözcükleri kullanırdı sizin için? Evet, 4 tane gelmiş. Alalım bunları. Bakalım ne söyleyecek. Labirent, duygusuz, <laughs> o kılıç kraliçesi siz misiniz yoksa? Söz dinlemeyen, ay sanırım o kılıç kraliçesi sizsiniz. Sizden korkuyor ve çekiniyor olabilir bu arkadaş. Ve inatçı. Aman Allah'ım, bir tane böyle aşk duygusu, aşk sözcüğü duymadık bu arkadaşlar. İnatçı, söz dinlemeyen, duygusuz ve labirent dedi <laughs> son olarak size sevgili arkadaşlarım. Belki de kendi hayatındaki insanı, ama ben sizin için çektim yani. Vallahi size öyle söyledi. Ben bilmem, ben karışmam. Ben burada aracıyım. Lütfen aracıya ne derler? Elçiye zeval olmaz. Ben elçiyim burada. Bana kızmayın, <laughs> bana bir şey söyleyin. Ne söyleyecekseniz aklınızdaki, kalbinizdeki o kişilere söyleyin sevgili arkadaşlarım. Evet, platonik arkadaşlarım. Beni buraya kadar dinlediğiniz için size sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki oradasınız. Bir başka açılımda tekrar görüşene dek. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Lütfen kendinizi çok sevin. Siz değerli ve kıymetlisiniz. Bu insanın gelecekse zaten gelecektir. Fazla enerjinizi bu insana yüklemeyin. Kendi hayatınıza bakın. Olağan akışında devam ettirin. Bu insan eğer zaten açılımda inşallah öyledir, olasılıklar dahilinde dedi ki ben iletişime geçeceğim korkularıma rağmen. Temkinli temkinli, korka korka ayağımı sürüye sürüye de olsa bir iletişime geçeceğim bu insanla dedi. İnşallah her biriniz için en yüksek hayrınıza olacak şekilde bu insan adım atar, gelir ve siz de yorumlarda bana söylersiniz diyorum. Sizi en emin olan Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum.